Şöyle sorayım. Ben de böyle bir inceden yayın işine başladım. altı gün oldu. Ee, şu an bu yayını yapmıyorum. Şimdi ben senden şey isteyeceğim. Öneri.
Ne gibi? Yani yayıncılıkla ilgili mi?
Aynen.
Bir kere bu ses tonundan ve şu efektlerden vazgeç.
Ee,
<laughs> Bak bunlar çok güzel düşünceler ama Twitch kitlesine cringe gelen şeyler. Bak ben ben senden şu an hiçbir antipati almadım. Normalde vardı bizde mesela, böyle geliyordu şiir okuyordu.
Okey.
Abi şiir okumaya geldim oku. E, abi şiir okumaya geldim diyordu, oku diyordum. E, aşkın ne kadar kör olduğunu falan. Bunlar abi millete itici geliyor. Twitch'te insanlar doğallığı seviyor.
Okey.
Bak sen doğal değilsin diye söylemiyorum. Ee, yani bu arada Twitch'te doğallığı seviyor değil abi.
Anladım bana, devam et.
Bizim insanımız doğallığı seven, yani esnaftan gelme, esnaf muhabbeti yapan, işte e, iki goy goy yapıp el ense göte parmak yapan bir milletiz biz aslında. Yani kimse böyle oturup da formal, hmm, evet ha, çok güzel espriydi, yarra duman tutturmak <laughs> falan yapan tipler değiliz. Goy goyu seviyoruz. O yüzden ben mesela alışamıyorum chatte bazı muhabbetlere. Ama e, en önemli şey bana sorarsan, Twitch yayınına başladıysan kendini bir şekilde duyurtmak, tanıtmak. Çünkü sen sohbet bile etmek istediğin noktada edemiyor olacaksın. Seni iki kişi, bir kişi ya da sıfır kişi izliyor diye. Ve bu senin gitgide moralini bozmaya başlayacak.
Aynen.
Yani sağ tarafa bakacaksın chat'e, selam yazmış biri. Önüne döneceksin, sağa bir daha bakacaksın yirmi dakika sonra hala o selam duruyor. Anladın mı? Doğal olarak da e, sen yayıncılığını nasıl göstereceksin abi insanlara? Gösteremeyeceksin. E, çok zor iş.
O zaman
Çok zor iş. Hemen bitiriyorum toparlayıp. Kesinlikle bunun bir taktiği yok. Ben yayıncılığa başladığım zaman hep kendimi biliyorum. Başkalarını bilmediğim için yükseliş e, ser, serüvenlerini bilmiyorum. Ben kendime örnek verebiliyorum. Ben yayıncılığa başladığımda yirmi izleniyordum, otuz izleniyordum. Ama bir YouTube kanalım vardı. kırk elli bin aboneli. Hiç yoksa hani Twitch alakası bir platform bile olsa oradan gelen bir yirmi otuz kişiyle başladım ben.
hı hı.
Ve de o otuz kişi bile seni o çöplük dediğimiz gömük kısmı var ya Twitch'in en altları.
Anladım.
Oradan seni çıkardığından ötürü otuz kırk bandında olduğun zaman trafik bir nebze artıyor ve o otuz kırk kişiyle de bir şekilde sohbet döndürebiliyorsun.
Aha,
Bunu elde etmen lazım.
anladım.
Bunu da nasıl yaparsın? Abi arkadaşlarına söyle, sana destek olsunlar, izlesinler. İzlemiyorsa bile yayınını açsın. Mobilden, telefondan açsınlar, destek olsun. En azından o e, sayıyı arttırmalısın. Ve de bir yandan da bu Twitch editslerde, Twitch adamlarda, onlardı bunlardı ya. Kesitlerini yolla, komik bir şey olursa, oyun oynuyorsan vesaire vesaire. Söyleyebileceklerim bunlar şu an.
Anladım. Çok teşekkür ederim. O zaman o zaman mini bir reklam yaparsın bana.
Rica ederim. E, yap, ya, ne, ne, ne Twitch şeyin ne? Adın?
Ya ismimi değiştiremiyorum. Şu an Caglan Online olarak kalmış.
Ne online?
Caglan.
Jagran.
Cag, yani Çağlan ama Caglan.
Cagnan.
Çağlan
Sen onu chat'e yaz yaz yaz. Chat'e yaz onu şimdi. Hiçbir...
Yok ki yazamıyorum.
Ha, neyin yok?
Discord genele yaz.
Discord genele yaz.
Yazıyorum bir dakika. Yazdım.
Evet arkadaşlar, Çağlan Online değişik bir efektlerle e, yayın yapmaya başlamış. İzlemek, destek olmak isteyenler izleyebilirler. Spamledim. Tamam.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Görüşürüz.
İyi yayınlar.
Sağ olasın. Sen de. Nerede lan, Discord'u kaybettim. Hah.